Geriden sayarım.
Clear!
Haberini aldım.
Reloading!
Ha şöyle altmış sekiz ve M S'li dur ya. Sen de gül ben de kazan. Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir pubgmobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün kanalımızda en sevilen, en çok ilgi gören V S videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Egolu Velet ile V S atacağız. Sizden ricam bu tarz videoların, yani V S videolarının devamını istiyorsanız aşağıdan videomuza bir like atıp bir de o kırmızı abone ol butonuna basarsanız siz de bir sonraki V S videomuza katılabilirsiniz. Bu arada yakın zamanda izleyici savaşları videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, Arda'nın karşısına bir kişi rakip alacağız. Yorumlar kısmına I D'nize yazıp videoya like atıp abone olan e, kullanıcılar arasından bir kişiyi alıp bir sonraki V S videomuzda konuk edeceğiz arkadaşlar ve kazanan kişiye de e, hesabımıza bulunan tüm popülerlikleri yollayacağız. O yüzden like atarak ve abone olarak bizlere destekte bulunmayı unutmazsanız sevinirim. O zaman dilerseniz hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu nasıl desem geç yüklenme sorunu.
Team match, let's go.
First point for the red team!
Oo, canı kaç? Bilemiyorum ama canı bayağı az. Abi M iki yüz kırk dokuz da almazsın ama hadi her neyse.
Reloading! Nice shot!
Artık onu da alalım yani.
Killed!
Arkadaşlar şu M S var ya, M S. Bir yükseliyor bir çıkıyor. Kusuruma bakmayın, hafif takılmalar oluyor.
Expired! Cover me!
Bir canımız fullensin de. Şöyle bir free ateş edeyim dedim de. Çok güzel kayarım.
Clear!
A V M almış bir de.
Reloading!
Ha şöyle altmış sekiz mi M S'te dur ya. Sen de gül ben de kazan. Arkadaşlar ışınlandık. Bak ışınlandığımızın ben de farkındayım. Bak bak bak. Şöyle yani. Ama bu M S'e rağmen ben alacağım onu ya. Geldi.
Dead! Cover me!
Güzel. Güzel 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 güzel. Oo. Sen bana A V M mi atacaksın?
No mercy!
Oo ne takıldı.
Reloading!
Bak ya.
Enemy down! Cover me!
Şuraya şöyle bir bombayı salalım.
Nice shot!
Oha, ona da düşmezsin be. Ona da düşmezsin.
Killing spree for the blue team!
Abi bana ya böyle şekil şukul yapmaya benzemiyor yani ya kankam.
Clear! Cover me!
Şimdi bak pusuyor diyecek bana. Kesin pusuyor diyecek. Sen M iki yüz mü almıştın? Lan lan sıkma lan.
Target down!
Canım da gitti.
Reloading!
Tümünü bir açalım. Ya yapma şunu ya. Abi zıplıyor zıplıyor sonradan vuruyor. Tamam. Yapsın hadi bakayım. İki sayıyı da öyle verelim. yedi.
Cover me!
Ah! O da M yedi yüz benim silahı aldı. Abi M yedi yüz altmış iki parçalıyor ya. Şaka maka yani güzel.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading! Cover me! Nice shot!
Kim istek attı? Tamam.
Reloading!
Oo. Arkadaşlar. Arkadaşlar pusmak zorundayım. Ah! Aga be. A- abi orada güzel dolandım ama mermi bitti. Şarjör bitti. Gördüm. Oo, fena vurdu, fena vurdu. Vay vay vay.
No mercy!
Orada kankam çıkmayacaksın ama.
Cover me!
Oradan çıkılır mı? Böyle keklik gibi. Şimdi sıra bende. Ah! Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Abi hep soldan açılıyor. Biraz da sağdan açılalım.
Reloading! Cover me!
Yapma! Ah! Şu M iki yüz kırk dokuzu. Abi verme şu M iki yüz kırk dokuzu ya. Arkadaşlar birazcık M S'den dolayı burada kesin.
Target down!
Güzel, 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 güzel. Şöyle yine bir bombayı ortaya salsak tutar mı? Bence bak bu arkadaş ortadan şeyleri, silahları almayı, yani A V M M iki yüz almayı seven biri bence.
Buradayım kankam, gel. Geliyor. Ah! Of! Oğlum ne ara arkaladın beni? Ölüyorum. Şu an bir ayağım çukurda. Üfleseler yani osursalar öldüm. Dön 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 dön. Biraz can da olsun. Ne ara arkaladı bu beni ya?
Cover me!
Ortadasın. Aa bak bu sefer güzel aldı. Dolaştığını bile anlayamadım. Ama yani üç seviye kaskı falan ben pek kullanmayan biriyim. Yani almadık. Kaskına vurdum.
Reloading!
Öyle gelme ama ama canı kaç? yüz yirmi iki sağlığı kalmış. Abi yani maçı döndürme gibi bir şey yok. Sağda. Sen bana A V M mi atacaksın ya? Dedim ve attı. Abi canı kaç? Bak yine yüz dokuz ya. Kıl payı kaçırıyor abi. Bu ne biçim iş? Neredesin? Abi şimdi diyecek pusucu. Abi yine yüz dokuz. Abi şu yüz dokuz bir, bizi bir salacaksın mı? elli saniye var. Bence soldan gelecek. Ortada mısın? Neredesin? Abi ben ben bu maç... Aa!
Killing spree for the red team!
Abi ama bu kadar da pusma görmedim. Tamam eyvallah. Buna da eyvallah. Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmında kendi düşüncelerinizi de yazmayı unutmayın.
The blue team leads with thirty seconds left.
Ya artık al ya, artık al şunu al ya. seksen üç çıldırıyorum ya. seksen üç ya. Abi rushlayacak. Lan. Berabere bitecek bu maç arkadaşlar. Tamam sola mı gidiyorsun? Sola mı gidiyorsun? Bu, bu bombaya otur. Benden izleyicilerime bu bomba gelsin. Tamam bak. Bu bomba benden izleyicilerime gelemedi maalesef.
Blue team victory!
Bitti. Arkadaşlar ben e, maçı atarken birazcık e, <laughs> sinirlensek de yani cidden eğlenceli bir maç oldu. Yani gel yeneyim senin eline vereyim falan filan. Tamam güzel e, bir maç oldu. Benim hoşuma gitti. Umarım ki sizin de hoşunuza giden bir video olmuştur. E, like atarak ve abone olarak dediğim gibi bana destekte bulunabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.